Diyanet Ansiklopedisi'nin 15.
Ürettiğimizi düşünmesin.
cildinde halife maddesi var. Bu halife maddesi Süleyman Uludağ tarafından yazılmış. Buradaki halife maddesi daha çok tasavvuftaki halife kavramı üzerinde durulmuş. Diğer halifelik konusu hilafet maddesinde işlenmiş. Bu halife maddesi daha çok tasavvuftaki anlayış. Burada da İbn Arabi'nin konuya bakış açısını Süleyman Uludağ aktarırken şöyle söylüyor. Hz. Muhammed'den sonraki halifeler, yani Emevi halifeleri, Abbasi halifeleri, Osmanlı halifeleri vesaire, Allah'ın değil Resul'ün halifeleridir. Çünkü onun getirdiği şeriatı uygularlar. Uyguladıkları hükümleri de rivayet yoluyla peygamberden alırlar. Rivayet yoluyla alırlar. Hadislerle vesaire. Bunlar zahiri manada halifelerdir. Halbuki veliler arasında doğrudan doğruya Allah'tan hüküm alan halifeler de vardır. Veliler arasında doğrudan doğruya Allah'tan hüküm alan, öyle rivayete falan bakmaya gerek yok. Doğrudan doğruya Allah'tan hüküm alan halifeler de vardır. Onların Allah'tan hüküm almaları, şimdi normalde bu peygamberlik, nübüvvet yani Allah'tan kendisine ahkam verilen kişiye nebi denir. Hüküm almaları peygamberlerin hüküm almalarının aynıdır. Bunu da söylüyor.
Peygamberdir. Peygamberdir onu diyor işte.
Bir daha okuyalım. Onların Allah'tan hüküm almaları peygamberlerin hüküm almalarının aynıdır. Sen de onların yoluna uy mealindeki ayete göre hareket eden Resul-i Ekrem'in kendisinden önceki peygamberlere uyması Allah'tan hükümler ve bilgiler almasına nasıl engel olmamışsa, halifelerin de Allah'tan doğrudan hüküm ve bilgi alması Hazreti Peygamber'e uymasına engel olmaz.
Peki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Maide Suresinin 3. ayetinde buyurmuyor mu ki ve etmemtu aleykum ni'meti, nimetimi üzerinize tamamladım. Yani Allah-u Teala'nın 1400 yıl önce unuttuğu bir şeyler mi vardı ki sizin evliyalarınıza vahiy göndersin? Neden hüküm göndersin Allah-u Teala?
Yani bu dehşet bir şey. Yani bu resmen
Bu açıkça biz peygamberiz. Biz Allah-u Teala'nın Muhammed son peygamberdir ayetini tanımıyoruz. Biz de peygamberiz. Bize de vahiy gelir. Bize de hüküm gelir. Onun aldığı kaynaktan biz de besleniriz. Bu budur yani. Bunun itirafıdır bu.
onun hakkında, yani bu halifeler hakkında keşfen Allah'ın halifesi. Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi.
Zahiren görünürde Resulullah'ın halifesi denir. Hazreti Peygamber ümmeti içinde, bak burası çok önemli. Ümmeti içinde doğrudan Allah'tan hilafet alan bir kimsenin bulunduğunu bildiği için yerine hiç kimseye halife tayin etmemiştir.
Bu tam bir iftiradır Resulullah.
Nasılsa benden sonra doğrudan Allah'tan halifeyle alacak insanlar olduğu için benim birini tayin etmeme gerek yok.
Yani tıpkı Hazreti İsa benden sonra Ahmet gelecek bildiği gibi, bu peygamberin geleceğini bildiği gibi sanki Hazreti Muhammed de kendisinden sonra vahiy alacak birilerini bildiği için halife tayin etmemiştir. Hani bu korkunç bir iftiradır, korkunç bir cürümdür.